Göktuğ'a gitsene ya. Allah Allah ya.
Kamyon geliyor, kamyon geliyor.
Tik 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 tik.
Aa, gelemedi.
Aa, niye tutmuyor ya?
Geri gitti kamyon.
Tik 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 tik.
Aa, kaza yaptı kamyon. Aa, babaya gönderdik arabayı, kamyonu. İki kamyon üst üste geliyor. İki kamyon üst üste geliyor.
Tır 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 tır.
Oley! Çıktı ikisi de.
Tır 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 tır. Ay, şişko kamyon düştü.
Düştü, düştü. Babası tuttu. Düşmeden tuttu babası. Evet, kamyon geldi. <laughs> Bu sefer tutamadı. Kamyon düştü. Sıra Göktuğ'da. Oley! Göktuğ da başardı. Düzelttin mi? Oley! Başardı. Göktuğ başardı. Kazandık. Şimdi baba kazanacak mı bakalım? Evet ama babanın attığı ya- yan düştü. Sayılmaz. Aa, kaybettik bu sefer Göktuğ. Düştü. Bu sefer düştü. Ne oldu? Niye atıyorsun Göktuğ? Aa, <laughs> uçak nereye gitti uçak? Aa, uçak düştü. Tren bozulmasın. Tren... Araba geliyor. <laughs> Tüh, düştü o da ya. Kırmızı araba var yerde. Kırmızı araba gider belki. Aa, o gidemedi. Kaldı. Kırmızı arabamız gider. Kırmızı arabayı al babası. Gidemedi. Aa, beyaz arabamız da vardı. Beyaz arabamız nereye gitmiş? O kadar çok dağıldı ki. Beyaz arabamızı bulabilir miyiz acaba burada? Bakalım. Bakalım neredeymiş beyaz arabamız, kaybolmuş. Be, bu beyaz arabamız kaybolmuş Göktuğ. Aa, polis arabasını bulmuş baba. Oley, polis arabası geldi.
Evet, kırmızı araba geliyor. Gelemedi. Evet. Anneciğim, yoldan göndermen lazım. Atarsak kırılır.
O kestirme yoldan gönderiyor.
Tamam o zaman toplayalım hadi artık oyuncaklarımızı. Hadi oyuncaklarımızı toplayalım. Aa, top attı babası. Evet, topla oynayabiliriz o şekilde. Geliyor top. Geliyor top. Tuttun mu topu? Yakaladın mı topu? <laughs> Düştü top, düştü. Aldın mı topu? Nereye düştü top?
Burada. Burada.
Top yokmuş orada. Kaybolmuş.
Kalmış.
Evet. At bakalım topları. Hadi yoldan gönder. Oo, hepsini fırlattı. <laughs> Toplar da gitti. Hadi bay bay yap anneciğim. Öpücük at. Hoşça kalın.